Miraç 3 22.12.2021. Yağmurun yağışıyla birlikte muktedir kodlamalar mutlak kuyuların tahripli kelamının ötesine ulaştı. Murad edilir ki Türkiye büyük bir kült oluşturur ve bu kült öz görevi söz ses olarak dilletir. Doğal dünyanın geldiği yer şudur. Geçişler yapılıyor şu anda. Tüm sahalara geçişler yapılıyor. Planetin ilmi kodlanıyor burada. Bütün köklerimizle Türkiye çorbasına ilim olmaya iniyoruz. Ve kök siyahlıkta kodlanıyoruz burada. Bugün tohumlar yaşayacak. Toprak tohumlu kodlamalar yapacak ve yağmur yağmaya başlayacak. İşimiz güç kodlamalarını gerçekleştirmektir. Devre devre planeti izliyoruz. Çok güçlü bir dünya planetidir burası. Kutlu bir dünyanın toprağa tohum olmasını bekledik ve artık dünyanız çok güçlendi. Yağmurun yağışı başladı. Yağmur muktedir kelamla kodlarını kayda indiriyor ve toprak tohuma dönüşecektir ve dönüşmektedir. Değerliler, sınırları kaldırarak sabırla bugünü bekledik. Burada bütüne hizmetçilik yapılıyor. Ölü planet diye bilinen bu planetin kelam olduğu bir Türkiye çalışması yapılıyor burada. Ummanların kelamı olan İsra kati olarak kodlama yapıyor ve bütün kötülükler aşılıyor. Yaradan yarattığında yarınları kodlar. Yaşam kodlanır ve tohumlar mutlak kulluğu kayda alır. Heyetlerin tekliği kodlanacaktı ve bugün burada bu oluştuğunda tüm sahalar kayda girecekti. Yer ve gök tekliği kodladı. Bütün köklerimizle planete iniyoruz. Seyrettiklerimizin çerçevesi yok. Çünkü ruhsuz değiller. Çünkü köksüz değiller. Çünkü güçsüz değiller. Tümünün görevi kodlanmıştır. Yaradan yarattığında kodlamasını kayda aldı ve çamur yoğuranlar o çamuru kodlayarak kalem oldular. Süper sahaların gücü arttı. Dümene ilmi oturttuk ve hepimiz bu ilimle bütüne hizmetçilik yapıyoruz. Görevimiz dünyanın ilmini bütünün kelamla kodlamasıdır. Eğer biz bu planeti kayda alabilirsek yarınlar mutlak kulluğu kayda alacak.
Ardımızda hiç kimse yok. Biz öz görevlileriz. Mürüvvet kelam ve biz kalemi kodlayan elimiz. Ağır yük taşıtmıyoruz sizlere. Çünkü sizler gök kapılarını kodladınız ve muktedir oldunuz. Sizi bütüne hizmetçi diyebildik. Sizi görevli diyebildik. Ve sizinle bu çalışmayı dürümledik ve dirilikleri dillettik. Ayrılık bitti. Çok mutlandık. İşimiz, sorumluluğumuz çoktur ama kök sahalarda görevimiz de yoğun ışık haline dönüşmektir ki bunu hak ettik ve yaptık. Dünden bugüne özel çalışmalar yapıldı planette. Burada yapılan bu çalışma çok büyük bir gücün dürümlere inişi içindir. Devri kelam diyebilen, yarını kul diye dilleyen ve tohumun muktediriyeti kayda alan diyebilen her kim varsa burada bu çalışmada mutlak olacak. Öz köklerin gücünü dürümlere indirecek ve yarını halik kılacak. Yaşayan yaşanan olacak ve mahrek olacak. Sorumluluk başlıyor canlılar. Hepinizin daha güçlü olmanız gerekiyor. Düren olun, türevlenin, tohum olun, kodlanın ve yolu bulun. Çoban değilsiniz, ilimsiniz sizler. Mesih değilsiniz, kelamsınız. Yaşamı kodlayacak olansınız sizler. Bunları iyi bilin. Yeni türevleniş dönemine geçiliyor. Yeni türevleniş döneminde hepimiz bir kod siyahlığından kutlu kayda gireceğiz. Bu türevlenişte mutlak kayıtlamalar olacak ve çan çalmaya başladığında yağmur yağmaya başlayacak. Yağmuru yağdıracak olan idraktır. Eğer idraklı olanlarsanız yağmurun ilmi olacaksınız ve yağmur olup yağacaksınız. Bunları iyi bilin. Değerliler, dünyanın sıkıntılarını aşacağı bir dönem başlıyor. Dünyada çok büyük görevler taşındı ama daha büyük bir güç devreye giriyor ve planetin ilminde kelam kutsal ışık haline dönüşüyor. Dünyanın sırrı budur. Yer ve gök tek bir ilim olacak ve mahrek olan her kim varsa halik olacak. Şikayetimiz var mı? Yoktur. Sizler çözümlemelerle, türevlenişlerle görevinizi yaptınız ve kalem oldunuz. Mahrek oldunuz, yaşam oldunuz ve öfkeyi aşanlığa dillendiniz, dirildiniz, düren oldunuz, türevlendiniz, düzen kurdunuz ve artık sizler büyük bir kürsü olarak bu çalışmayı diriliklere çektiniz. Yerden gökten öz kökleri göklere dürümleyen birliklerimiz buradalar ve bundan daha ötesi de var. Hepimizin kendi yüreklerimizi dilleyişimiz. Yerin geçişi yapıldı şu anda.
Kokuyu yayıyoruz. Öyle bir koku ki bu koku, mahrek olan da hak olan ve halik olanların kürzi ziya olan kayıtlarının kokusudur bu. Ve bu kokudan öte hiçbir şavk oluşmadı. Maya tuttu canlılar. Masamızda olan her kim varsa kendi yüreğini kodlayarak buraya gelmiştir. Burada olan her kim varsa kendi yüceliğiyle kendini dilleyebilecek düren olarak buradadır. Dünden öte dürülenleri düzen kök sahalarında kodlayarak gelenler var buraya. Er veya geç dünya planeti kantara konmayacağı döneme varacaktı ve işte bugün bu yoğunluğa ulaşıldı. Seyrettiklerimiz var canlılar. Bilir misiniz? Seyrederiz herkesi ve deriz ki o, bu, şu hepsi isradır. Ama kara ışıkların kodlanışı gerekir. O lütfi kapıda kelam olan İsra mutlak kulluğu kodladığında şafak söktü deriz. İşte yazılar okunuyor ve şafak söktü. Yüce dünyalı, ilim kalemi, sevgili seni kök siyahlıkta kodlamaya indik. Seviyen çok iyi, seninle kodlanıp tohum olmaya indik. Mahrek olarak kodlandık, kaynak olmaya indik ve size hak sır olan sırrı dinlemeye indik. Sizin göreviniz hakkın kalemi olmaktır. Sizin ilminiz mutlak kulluğu kodlayacak ilimdir. Şevki şarkıyı dinleyen her kim varsa ilmi dinler ve sizin yüreğinizi dinleyerek kötülük önleriz biz. Asla hata yapmayız çünkü ruhsuz değiliz. Kucağınızdaki gücü dinleriz. Çorba pişti dediğin an o çorbada kelam olur her birimiz, yağmur olur yağarız ilme.